Peki o zaman görmenin çeşitleri nelerdir derseniz, görmenin çeşitleri, bakın burnumuzun görmesi farklıdır. Kokuları alır. Kulağımızın görmesi duymaktır. Sesleri duyarız. Gözümüzün görmesi bakın farklıdır. Tatları görmemiz dilimizde oluyor. Ne yapıyor? Tatları görmemiz nedir? Tadımıza. Dilimizle ne yapıyoruz? Tatları tadıyoruz. Allah Allah. Demek ki mesela elimizle gördüğümüz, elimizin görmesi dokunsal olarak o farklı bir görmek mesela. Yumuşak, sert değil mi? Yani bak bunu bundan gözümüzden yumuşak, sert ayırt edebilir miyiz veya kulağımızla? Ayırt edemiyoruz. Onun görevi bakın bu parmağı bizim his, his ya. Şimdi gelelim. Bakın hepsinin bir görmesi var. Bunu bunları fark edebilmemiz lazım ki insanlara bunu dememiz lazım. Ha, insan önce farkını görmenin çeşitlerini görüp ve Allah nasıl görür? Evet Allah görülür, evet görülür. Ama neyle? Baş gözüyle değil, kalp gözüyle görülür. Hazreti Ali'nin dediği gibi ben görmediğim Allah'a, Hazreti Ömer için de radıyallahu anh rivayet edilir. Ben görmediğim Allah'a secde etmem. Evet insan görmedi ama biz ne zannediyoruz? Gözümüzle Allah şu gözümüze sığmaz ki göresin. Kulağımızın duymasına biz yaratılan alem içerisinden bakınız sadece görmemizin sınırlılığını anlamak açısından söylüyorum. İnsanın görme boyutu yani şu an cihazlarla tespit edilmiş ışığın dalga boyutları içerisinde biz belki yüzde yirmisini anca görebiliyoruz görünen alemin. Tespit edilebilmiş cihazlarla görünebilen alemin ki belki daha fazla ama bizim tespit ettiğimizi söylüyorum şu an ilmin. Yüzde yaklaşık olarak tabii ki bu rakamlar yüzde yüz kesinliği ifade etmiyor. Yaklaşık konuşuyorum. Keşke onunla alakalı rakamları burada şey yapsaydım ama uzun gider. Yaklaşık belki yüzde yirmisini görüyoruz. Hakeza duyulan alemden de öyle. Tespit edilebilen sesler aleminden, yani bizim duyduğumuz sesler bel, al, mesela belli desibelin altını ve belli desibelin üstünü ne yapamıyoruz? Duymuyoruz. Evet, yani bakın duyabil, duyulan alem içerisinde kendi bizdeki duyu organımızda bile duyduğumuz ne kadar? Bakın o aletlerle. Görünen alem içinde aynısı tatlar için, kokular alem içinde geçerli. Nice kokular var ki biz bu kokuları alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Mesela köpekler değil mi? Nasıl kokuları alabiliyor değil mi? Onlar bak e, hizmet ediyorlar insanlara. Uyuşturucu vesaire bulmakta. Çünkü çok kokular var ki biz ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. Evet. Hayvanatta Cenab-ı Hak bir kısmına bizden daha iyi görenler, daha, daha duyu duyanlar her neyse.